Hocam geçen gün hortum çıktı.
Aa, geçmiş olsun, herkes iyi mi?
İyiler ama çok korktuk hocam.
Allah Allah, hiç haberimiz de olmadı. Nerede çıktı hortum?
Dolapta hocam. Dedemin hortumuymuş. Ninemin dolabında bulduk. Eski püskü bir şeydi ama korktuk hocam yine de.
Oğlum bak, burada çağ çoluk var. Benim ağzımı bozdurtmadan...
Hocam bende bir resminiz var, yüzüme bakmıyor. Şuna bir imza atabilir misiniz ya?
Getir, getir Allah'ım, programın ortasında ya.
Hocam tarihte yazar mısınız? Hocam resmen tarih yazdınız ya.
Fikri bir andavaldır.
Ne yaptınız hocam?
Tarihe not düştüm, al. Bütün deneyimlerimi, derin analizlerimi yeni kitabım Tarihin Arka Odasındaki Kanepede Uyuyakaldım da bütün detaylarıyla incelemeye gayret gösterdim. Tüm kitapçı ve nalburlarda. Çünkü aynı zamanda kitabın en arka sayfası zımpara.
Büyük İskender 1,5 muydu?
Dubleydi.
Bir sorum daha olacak.
İnşallah ömründeki son sorudur.
İnşallah hocam. Hocam, boş bıraktığımız sorular kötü yola düşer mi?
Evet, pavyona kadar yolu var. Sen boş bıraktığın soruları pavyonda ara.